Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bedava abone hilesini göstereceğiz. Burada sitenin linkini aşağıya bırakacağım. Hani açıklama kısmına bırakacağım. Burada puan kasarak hani atıyorum video izleyerek şey yapabilirsiniz burada. Beğeni, hani YouTube yorum beğenme, YouTube beğenmeme, bunu hiç tavsiye etmem. YouTube yorum var. YouTube abone izlenme falan filan. Ben YouTube beğeniyi tavsiye ediyorum. Mesela 9 puanmış. Beğen diyelim. Sizi böyle bir yere yönlendiriyor. Videoyu durduralım. Muhtemelen telif yeriz. Tamam. Şimdi buna şey yaptık. Like attık. Kendi kapanacak arkadaşlar. Buradan kapatırsanız sayılmıyor. Beğenmeme bilmem ne falan filan diyor. Bekliyoruz. Kendi gördüğünüz gibi bakın. Şu mavi yazıyı okuyun. Şurada bak. Başarılı 9 puan aldınız diyor. Bakın 23 puanım vardı. 32 puanım oldu. Böyle böyle puan yaparak şey yapabilirsiniz. Şimdi şeye geldik hani bunlardan nasıl abone yapacağız diyorsunuzdur. İçerik ekle diyorsunuz. İçerik ekleden tür seçiyorsunuz. YouTube izlenmeli abone.
Evlatlarım. Çilek.
Buradan hangisini yapacağız? Buraya geldik. Buraya geldik. Ne diyor? YouTube kanal linkinizi aşağıdaki boşluğa giriniz. Sonra YouTube izlenmesi için YouTube video linkinizi buraya giriniz. Giriyoruz. Sonra buraya 20, 25 mesela 20, ben 20 diyorum normal olarak ama normalde 25 yapıyorum. Burayı aktif yapın. Aktif. Şunu 70 yapın. Yoksa olmaz. 800 yapın. Tüm cinsiyetlerden erkek deyin. Tüm ülkeler, istediğiniz ülkeyi seçebilirsiniz seçilen ülkelerden. Ben robot değilim diyorsunuz. İçerik ekle diyorsunuz zaten. İçerik ekleniyor. Hani biz izliyoruz ya, onlar da bizimkileri izleyerek hani şey yapıyor. Kasıyorlar. Bu sefer bize abone olup like atıyorlar. Hani biz onlara like atıyoruz ya, abone oluyoruz ya. İşte o yüzden bir mantık oluyor. Her neyse, videomu burada bitirmek zorundayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.